Başlayabiliriz. Evet, şimdi başladık. Tamam.
Günaydın herkese.
Gerçekten başladık. Metin, şu an başladık yani.
İnandık. Evet.
İnandık, haberin olsun. Bak bu düğmeye de basıyorum. Herkes duyabiliyor, görebiliyor bizi. Evet, hepinize günaydın. Hepinize bol kazançlı, keyifli, güzel bir cuma, hayırlı bir cuma ve iyi bir tatil öncesi hazırlık günü diliyoruz. Kazandık, kazanmaya devam ediyoruz. Sen hala anlat. Yok işte şey gelecek, düzeltme gelecek, şu olacak, bu olacak falan. Nereye düzeltme abi? <laughs> Yine yapı kredi, mapı kredi, tavanlar uçuşuyordu her şey. Ne diyorsun? Yani düzeltme gelsin diye çırpınmıyorum tabii ama aldı başını gidiyor yani.
Yani işte herkesin cesur olduğu zamanlarda biraz böyle temkinli olmak lazım. Temkinli olduğu, herkesin korktuğu zamanlarda da bu işin kuralı bu, psikolojinizi de yönetmeniz lazım.
Peki. Tamam.
O zamanlarda da cesur olmanız lazım. Bu da yani şöyle, bu hikaye yani memnunuz, çok memnunuz.
Vallahi gittikçe gidiyor. Ne diyorsun yani?
Çünkü halen daha hani değerlemelerle baktığımız zaman borsanın gidecek çok yeri olduğunu, borsadaki şirketlerin halen daha iskontolu olduğunu düşünmeye devam ediyoruz.
Yolumuz var. Peki. Tamam.
Sadece bu hareketlerin kısa vadedeki yaptığı sert hareketler oynaklığı artırıyor. Bunun da temel sebebi bana göre yani bir miktar fonlama maliyetlerinde bu son bankacılıkla ilgili karardan sonra işte biliyorsunuz, gördünüz işte rally yaşandı kamu kağıtlarında.
Hala yaşanıyor işte.
Hala devam ediyor, talep devam ediyor.
Devam ediyor.
Yani orada kurulan mekanizma faizleri daha aşağıda bir yerde dengelemesine sebep oldu.
Evet.
Oradan dolayı da fonlama, piyasanın fonlaması, herhangi bir varlığı fonlaması 2-3 puan daha aşağı geldiğini gördük. Yani piyasadaki yani hani şu anda da hani ortam şu, yani TL'de kalmayın.
O zaman bal börek. Zaten millet kredi kullanıyor. Daha da ucuzladı.
TL'de kalmayın. Bunu elinde TL'si olanların bir yere yatırın mutlaka.
Bir yere plase edin bu parayı.
Bunu bu şekilde bir kazanca dönüştürün. Bu ticaret alanları olabilir. Bir varlığa dönüştürülebilir.
Ne biliyorsanız yani işte.
Yani aynen öyle.
Mesleğiniz, şuyunuz, buyunuz. Hiçbir şey bilmiyorsanız bedavaya banka var. Git Yapı Kredi, İş Bankası, Akbank seç içinden, Garantiden al noktasına geldi galiba, değil mi?
Görüntü orada.
Hı hı.
Bu şeyi değiştirmez. Yani borsadaki kendi içindeki dinamiklerin, kurallarının değişmeyeceğini değiştirmez.
Tamam.
Neticede bir düzeltme gelecek. Bir düzeltme göreceğiz.
Bakıyoruz. Peki. Tamam. Sende böyle bir temkin var. Piyasada biraz daha kalk gidelim görüntüsü var. Bugün ne bekliyorsun?
Hareketin devamı dün mesela yine İş Bankası'ndan sonra Garanti Bankası'nda tavan olduğunu ve kitlediğini gördük.
Evet. Yapı da oldu. Hı hı.
Yapı da oldu. Haberler bir şeyler yani şey şekilde olumlu yönde geliyor. Gelişmeler devam ediyor.
Tamam.
Burada da hani artık işin momentum tarafına bakmak lazım. Onu takip etmek lazım.
Tamam.
Satışların gelip piyasanın gün içerisindeki hareketlerinde karşılanmadığını görürsek şayet orada biraz endişeli olmak lazım.
O kötü. Okey. Tamam.
Onun dışında momentum yukarı doğru devam ediyor.
Ama karşılandıkça her şey yukarı gidiyor. Tamam. Zaten vadeli de yukarıda şu anda 0.15. Evet, biz bugüne bakalım. Neymiş? Günlük bültende 3-5 tane haber var. Şöyle sevimlilerinden söyle bakalım neler olmuş Metin Bey.
Şimdi Aksa Enerji Kazakistan'da kurulacak olan 240 megawattlık bir santral için ihalesini kazandığını 14 Temmuz'da bildirmişti.
Tamam.
Bununla yönelik bir 15 yıllık kapasite sözleşmesi imzaladığını açıklamış.
Oh, iş geldi mis.
Şirketin bundan sonrası için de Kazakistan'da beklentisi olan başka ihaleler de var.
Peki.
Eylül ayı içerisinde yapılması planlanıyor. O biraz daha büyük bir ihale, 550 megawattlık bir ihale.
Hı hı.
Dolayısıyla yurt dışındaki operasyonlarını büyütme çabası devam ediyor. Biz de yakından takip ediyoruz. Aygaz, Koç Holding ve Tüpraş arasında
Bak, günlük bültenin tarihini Instagram'da yanlış yazmışsınız diyor. Bravo, çok teşekkür ederiz. Hemen arkadaşlarımız ilgileniyor. Günlük bültenin tarihini Instagram'da düzeltiyoruz. Eğer böyle bir şey geldiyse haydi gençler iş başına.
düzeltiyoruz.
Evet, devam. Çok teşekkürler, sağ olun, var olun.
Burada Entek Enerji'nin hisselerinin devrolması ile ilgili bir takım prosedürler vardı. İşte genel kurullarda bunların kararları alındı ve işlem gerçekleşti. Burada biraz daha iştirakler arasında sadeleştirmeye gidilmiş oldu.
Hı hı.
Hisse devirleri gerçekleşecek. İşte Koç Holding'in yatırım portföyüne 12.4 milyon adet Tüpraş hissesi konacak. Aygaz bu hisseleri devretme karşılığında Tüpraş hissesi alacak gibi gibi böyle bir takım detaylar var.
Kendi içinde bir hesaplaşma.
Kendi içerisinde bir sadeleşme gerçekleştiğine şahit olduk.
Peki. GESAM'dan yine bir sürü haber var.
GESAN'dan iki tane yine çatı elektrik santrali kurulumu ile ilgili iki tane müşterisinden sipariş aldığını öğrendik. Biri 510 bin dolar, biri de 500 bin dolarlık küçük şeyler ama rakamlar, ama neticede GESAN bu işi çok başarılı bir şekilde yapıyor.
Tamam. Ne güzel maşallah.
Sürekli de sipariş almaya devam ediyor.
Evet.
Hitit Bilgisayar Belçika Hava Yolları'ndan 5 yıl süreyle bir Yazılım ürünlerinin kullanılması için anlaşmaya varmış.
Bu zaten Pegasus türevi bir şirketti değil miydi?
Pegasus'un iştiraki yeni halka açılan şirketlerden bir tanesi.
İştiraki, tamam. Evet. Evet, yani bu uçaklar üzerine falan belli ki daha yazılımlar yapıyor.
Burada hava yolu üzerine uzmanlaşmış bir yazılım şirketi ve kullandıkça da ödenen bir, yani bir taksimetresi bu şekilde çalışıyor.
Tamam. Tamam.
Havayolu şirketi kullandıkça bu şirkete ödeme yapıyor. Hun Enerji dün de bahsetmiştik. İtalya'da bir santral lisansları almak için yerel firmalarla görüşmelere başlamış.
Peki.
Peker GYO Almanya'da 737 bin euroya bir emlak satın almış.
Onların bir Almanya şeyi var zaten hep. Almanya'da bir yer alıyorlar, satıyorlar, yapıyorlar.
Evet, yurt dışında bir inşaatlara girişmişler.
Evet. Tamam.
Türk İlaç Filipinler'deki bir firmayla 9 çeşit solüsyon, 4 çeşit ürün üretmek amacıyla uzun dönemli bir fason üretimi tedarikçilik sözleşmesi imzalamış. Ama dediğim gibi bunların hiçbirinde şey yok. Hani ciromuzu şu kadar artıracak tarzında bir şeyler olsaydı aslında daha güzel dikkatimizi çekerdi.
O zaman iyi haberler bunlar ama hani nereye ne kadar etkisi olacak çok da böyle ağam şahım büyük haberler değil diye anlayalım.
Evet. Aynen. SPK bülteninde Kontrol Motin ve Ege Gübre'nin bedelsizlerine izin çıkmış.
Oh ne güzel.
Prizma'nın bedelli sermaye artımını SPK reddetmiş.
Reddetmiş. Peki oralarda öyle olmuş.
Önemli haberler bu şekilde.
Bugün teknik analiz hisse önerilerimiz. Haydi bakalım biz ne diyormuşuz? Onlara da bakalım. Birincisi ben buna ARDYZ diye okuyorum ama ARDYZ deniliyor. Bu zaman zaman da bize soruluyor, önümüze de geliyor. Bakalım önermişiz, nasıl önermişiz, niye önermişiz? Buyurun.
ARD yazılım. Şimdi burada güzel bir teknik görüntü var. Arkadaşlar güzel yakalamışlar. Ortalamaların altına hiç kaymamış.
Tamam.
Burada yükseliş trendi devam ediyor. Hatta şurada 50 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamaların da kesişmek üzere olduğuna şahit oluyoruz. Orta vadede de burada yükseliş trendi ile ilgili güzel sinyaller geliyor. Şuradaki gap'i kapattıktan sonra da ortalamaların üzerinde gücünü koruyan bir teknik görüntü var. Dolayısıyla burada da hani kısa vadede de güçlenen, işlem hacmiyle desteklenen bir yükseliş hareketi gelebilir diye.
Biz de alın kardeşim diye burada yazmışız analiz hisse önerilerine.
Evet.
7.42 hedef fiyat vermişiz. 6.90'da da zarar kes, buralarda durma demişiz.
Aynen öyle.
Bir sonraki Aselsan. Aselsan'a bakalım.
Aselsan bu da yükselişe eşlik etmeye çalışan şirketlerden bir tanesi. Trendinde herhangi bir şekilde bir bozulma yok. Şu kısa vadeli yükseliş trendi devam ediyor. Bunu konuşmuştuk temel açıdan da bu işte Amerika'dan alınacak F-16'lar ve bu kapsamdaki modernizasyon projeleriyle ilgili burada yapılacak çalışmalardan en fazla, hani modernizasyon projesindeki maliyetlerden en fazla pay alacak olan şirket Aselsan olacağını söylemiştik.
Hı hı. Peki.
Şirket hani çok parlak gelmedi ikinci çeyrek rakamlarında. Yani ekstra bir hoşumuza giden bir tarafı olmadı.
Peki.
Ama böyle de bir beklentisi ve güzel bir tekniği var.
O zaman çevir sayfayı. Bir de Medtronic. Medtronic var. Buyurun bir de Medtronic alalım.
Medtronic'te de hedef fiyat 25.20, zarar kes 23.10.
Şimdi bu şirket Meditera tıbbi malzemeler üreten bir şirket. Yeni halka arzlardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Yeni halka arz derken bayağı bir zaman olmuş yani. Hep böyle gözümüze yeni geliyor. 2021 yılının Temmuz ayında neredeyse bir sene olmuş ve bir seneden bu tarafa da sürekli olarak yükseliş trendinde olan bir şirket.
Peki.
Uzun vadeli yükselişinde devam ediyor. Şurada yataydan çıkan bir teknik görüntüsü var bu hissenin.
Peki.
Şuradaki direncin üzerine kırmış ve yükseliş hareketini hacimli bir şekilde sürdürmeye çalışıyor.
Evet, peki katılan katılana, yayınımızı izleyenlere hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bir kere daha toparlayalım. Efendim bugün Ardis, Aselsan, Medtronic tavsiye etmiş bizim araştırma geliştirme ekibi diyelim ve buyurunuz hisselerinizi sormaya başlayınız. Metincim, biz gelen taleplerden yola çıkalım. Makim. Bir Makim'le başlayalım bakalım. Hiç endeks 30 civarı falan soran yok. Bu hisselerin pek çoğu
Onlar da rally olunca merak edecekleri bir şey çıkmıyor anladığım kadarıyla.
onlar da herhalde olunca radara girmiyor.
Şimdi burada Makim yeni halka arz şirketlerinden bir tanesi. Burada da yine şurada düzeltmesini bitirmek üzere bir harekette bulunmuş ama bu orta vadede düzeltmesini bitirmek için. Yani yorum yapmak için çok gerekli olan teknik veriye sahip değil. Onu söyleyeyim size. Çok böyle kolay bir...
Halka arz olmuş, bir yukarı koşturmuş, aşağı gelmiş, <coughs> belli bir tempo oluşturmaya çalışıyor.
Evet yani... Evet yani çok anlamlı bir şeyler çıkmaz teknik analizde. Yani burada yatırımcının takip etmesi gereken seviye şu kısa vadede ortalaması 15. Diğerleri çizilemiyor zaten. 15'in 15.80, 15.80'in altına gelmediği sürece burada pozisyonlar korunabilir gibi duruyor.
Hı hı. Peki bir dostumuz Tesla demiş. Tesla hakkında fikrin var mı? Tesla'ya en yakın Tofaş var bizde. İstersen ona bakalım. Tesla için bir şey diyor musun? Demiyorsan bir sonraki hisseye geçelim.
Yani son haberlerin ne olduğunu hatırlamıyorum açıkçası Tesla'da.
Tamam. Burada Tesla yok, burada Tofaş var. Tofaş'a bakalım abi.
Onu
O da onun akrabası sayılır uzaktan. Buyurun bir Tofaş.
Tofaş da hibrit arabalar yapmaya başladı bu arada.
Tamam.
Yani o yüzden
O niyetle dinleyin diyorsun.
çok da şey değil yani, uzak akrabası, yakın akrabası bir şekilde bir elektrifikasyona şeysi var.
Tamam. Bu Sarantis'le ilgili şey hala çözülmedi herhalde.
Exposure'ı.
Netleşmedi. Şunu mu üreteceğiz, bunu mu üreteceğiz?
Vallahi yani kapa bir bildirim yapmadılar.
Tamam.
Burada da görüntü kısa vadeli yükseliş trendi yatayda düzeltme trendine dönüşmüş durumda.
Peki.
Ben olsam 84.30.
Alır mısın, satar mısın?
Ya ben şurada pozisyonumu korurum, alırım. Yani buradan alırım.
Alırım. Ha.
Ama stopumu nereye koyarım? Bakın yakın yere koyarım. 83.5'a falan koyarım.
Yani kısa vadede denemek isteyenler buyursun.
Evet.
83,5 stoplu yürüyebilirler.
Yani burada şey gösteriyor. Hani bir bu yükseliş sonrasındaki düzeltmeyi çok uzun olmayan bir zaman içerisinde tamamlayıp tekrardan yükseliş hareketi deneyebilir gibi duruyor. Tabii ki şirketin yatırımcıları haber bekliyorlar. Yani ne oldu, ne oldu, yeni model ne zaman gelecek?
Peki, çok güzel. Bir de amcaoğlu Karsan'a bakalım. Otomotivi bugün tamamlayalım. Evet, Karsan'ı da sormuşsunuz. Karsan'a da bakıyoruz. Böylece otomobil işini toparlıyoruz.
Karsan'da da yine 2 günlük bir kar satışından sonrasında dengelenen bir şeysi var.
Hı hı. Hacim macim de düşmüş.
Hacim de düşmüş. Dolayısıyla hani ilk önemli seviye 7.95 gibi duruyor. Burada artık yani defans mı yoksa hücum mu? Buna karar verecek yatırımcıları.
Eylül'de göreceğiz bakalım ne olacağını.
Evet, şu seviyeye dikkat etsinler.
Peki Selva Gıda. Selva Gıda.
Selva Gıda.
Gıdalar bu şey Tat, Tukaş falan bayağı güzel şeyler yapmıştı. Yani Tat'ınki daha göreceli de Tukaş'ın bilanço çok iyi gelmişti. Dolayısıyla gıda işleri iyi gidiyordu.
Selva Gıda'nın kodunu bilmiyorum açıkçası. Takip ettiğim için.
Selva'dır muhtemelen.
Evet, yok. Onu çıkıyor ama şey gelmiyor, veri gelmiyor.
Peki arkadaşlarımız bakıyor. Bir sonrakine geçelim. Selva'ya geri döneceğiz bu arada. Hedef girişim. Hedefler dün ikisi de tavandı. Hedef girişim için soruyorlar. Ne diyorsun? Bir bakın Selva Gıda'ya arkadaşlar. Selva.
Tamam, verisi eksik.
Niye biz pas geçiyoruz?
Onu tamamlarız.
Tamam, bir kontrol edelim. Tamam. Evet, hedef girişime ne diyorsun?
<clears throat> Şimdi orada da şu hareketten sonra <clears throat> zirvesini burada yapan hareketten sonra
Burada bedelsizler vardı. Info, hedef girişim, hedef falan hepsi bedelsizlerini de verdi. Ondan sonra da bir hareketlilik başladı. Dün de zaten hacim arş-ı alaya çıkmış.
işte şuradaki 20.10 seviyesindeki de direncini kırdıktan sonra hareket hızlı bir şekilde rally formasyonunda devam ediyor.
Evet.
Buradan sonrası artık hacimli de olduğu için hani şuralara gitme ihtimali var, 2.67, 2.70 seviyelerine kadar burada bir yükselişin devamını görme ihtimalimiz yüksek gibi duruyor.
Evet, hedef girişini soran arkadaşlara cevabımızı verdik. Senin sevdiğin bir hisse vardı. Kontrolmatik. Kontrolmatik diyordun işte şöyle olacak, böyle olacak, yazılımlar yapıyor. Acayip acayip güzel şeyler yapıyor.
Burada ya temel olarak işte şirket en son şirketin ortaklarından, büyük ortaklarından biri de dün televizyondaydı.
Hala aynı mısın? Ne diyorsun? Evet.
Bir geleceğe dönük planlarıyla ilgili, yüksek teknolojiyle ilgili planları olduklarını ve yol haritasını anlattı. Yani burada artık hani buna inananların yola devam etmeleri, çok pahalı bulanların da buradan ayrılmaları gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü fiyat olarak hani şu andaki çarpanlarla desteklenmiş bir şeysi yok, görüntüsü yok.
Kontrolmatik bedelsiz açıkladı diyorlar.
Evet doğru, SPK'nın bülteninde yayınlandı.
Var.
Zaten önceden açıklanmıştı, izni çıktı.
Tamam. Peki. Tamam.
Burada da bir orta ve uzun vadede hissenin yükseliş trendinde devam ettiğine şahit oluyoruz. Kısa vadede biraz yataylaşma var. 185.5'un altına gelmediği sürece de burada pozisyonlar korunur gibi gözüküyor. Zarar kes için o seviye mutlaka kullanılmalı. Taşınan pozisyonlar ne olursa olsun.
Peki. Indes neden ucuz? Buyurun.
Indes neden ucuz diye sayın yatırımcılar soruyor. O sırada vay Selva mı bu?
Selva, evet.
Evet, bir Selva atağı gördük bir anda ekranda. Kendi kendine geldi. Tamam, Selva'ya bakıyoruz. Selvacılar buyurunuz.
Selva şu, yani şuradaki yükseliş trendinin 8 liralardan işte 20 liralara gittikten sonraki hızlı bir şekilde düzeltmesini yapmış. <laughs> Daha doğrusu yani çıktığı yere tekrar geri gelmiş.
Hı.
Biraz böyle spekülatif, manipülatif bir hisse görüntüsü veriyor açıkçası. Teknik olarak da söylenecek fazla bir şey yok.
Hı.
Taban yapmaya çalışan bir görüntü var.
Burada şey görüyorum ben. Böyle boğa merdivenlerden çıkmış, ayı camdan atlamış gibi bir görüntü olmuş.
Gibi, evet. Aynen.
Ve belli bir dengede oturmaya çalışıyor. Selva, sevgili izleyiciler, Selva'yı da yandan bir emniyet şeridinden geçerek arkadaşlarımız sağ olsun gösterdiler. Bir sonraki, ya Rubenis'i soruyorlar. Rubenis sen de bizim çok konuştuğumuz bir hisse değil ama bizim bir şeyimizin önemi yok konuşup konuşmamamızın. Yatırımcı sorduğu için Rubenis'e de bir göz atalım. Ne diyorsun Rubenis'e?
Ya burada da hem yeni halka arz olması itibariyle zaten teknik olarak yorum yapmamızı gerektirecek kadar da verinin olmadığını şahit oluyoruz.
Yeni halka arz zaten. Peki.
Çok kısa bir şey söyleyecek olursak hacim de az.
Hacim az bir kere ya. Yani ilk başta bir halka arzda bir orada koşmuş 3, 4, 5 gün, ondan sonra geçmiş ola.
Evet. Evet.
Hacim az. Görüntü ne diyor yani? Hadi grafiğe bakarak bir şey söylersen.
Görüntü şu birinci dalgayı burada yaptıktan sonra düzeltmesini yapan, sonra da tekrardan yükseliş denemeye çalışan bir teknik bir görüntüsü var.
Evet.
Yani 17'lerin altında değil, hayır.
Ya kötü bir görüntü değil. Oradan çanağı yukarı doğru gitmeye çalışacak gibi gözüküyor ama çok da içeriğini bildiğimiz bir şirket değil.
Evet.
Özür dileriz.
Temel olarak tanıdığımız bir şirket değil, teknik olarak da yorum yapacak kadar da yeterli verisi yok.
Zaten yeteri kadar da yorum yapmış oldun, sağ ol. <laughs> Gesan'a bakalım abi.
Ha.
Gesan bu haber vardı işte. Ha, evet, her gün bir iki haber geliyor. Gesan'da ne var?
Gesan bu KAP'a yaptığı bildirimleri ilk başta hemen heyecanlı bir şekilde fiyatladı ve hisse 30 liralardan, buralar kaç?
Hı.
Evet, 20 liralardan 72 liralara kadar gitti. Dolayısıyla buradaki olumlu beklentileri ilk planda fiyatlarının içerisinde yansıttı. Şu anda da kar satışlarıyla gerileme sürecinde. Burada artık nerede duracağına bakacağız.
Peki.
58'de mi durur, 60'ta mı durur, burada mı durur? O teknik düzeltmeyi tamamladıktan sonra tekrardan ilgilenmekte fayda var. Ama şimdilik hani biraz satış baskılı kısa vadede.
Bu Indes arada kaynamasın arkadaşlar diyorlar. Attılar. Demin Indes'i konuşuyorduk. Küt diye bir anda ekranda Gesan'ın şeyi gördük, ötekini.
Yani Indes bilgisayarda temel olarak ben de ucuz buluyorum.
Evet.
Açıkçası onunla ilgili bende bir bilgi de yok.
Peki neden ucuz abi, onu soruyorlar. Yani bir hisse ucuz olabilir ve ucuz kalabilirin bir sürü örneği var bankalarda olduğu gibi veya işte göreceli Indes'te olduğu gibi.
Tek gibi. Evet, aynen öyle.
Bir kere zaten hafif yukarı yapıyor, güzel bir hacim, sonra gevşiyor. Yine yukarı yapıyor, yine hacim gevşiyor. Bu ne anlama gelir Metin Bey?
Yani bunun şeysi, görüntüsü kötü değil zaten. Onu grafiğini açtığınız zaman görüyorsunuz. Yükseliş trendi devam ediyor. O orta vadede şeyden çıkmaya çalışan, yataydan çıkmaya çalışan bir teknik görüntüsü var. Bunu başaramıyor.
Hı.
Yani oradaki ucuzluk hikayesi biraz da oradan kaynaklanıyor. Yani teknik olarak hani buna bir relatif bakacak olursak şayet Endeks bazında.
Hı.
Gördüğünüz gibi burada endeksin çok arkasında kalmış bir teknik görüntü var. Dolayısıyla burada hani bekleyenler, ben ucuz buluyorum ve işlerini başarılı buluyorum diyenler getiri elde etmişler ama endeksin arkasında bir getiri elde etmişler.
Hı hı.
Dolayısıyla hani şikayetin kaynağı bundan kaynaklı açıkçası.
Hı hı.
Hani teknik olarak da kötü değil. Hani buradan kimseye satış var, burada satın ve çıkın demek doğru değil.
Hı hı.
Ama yükseliş trendi dediğim gibi zayıf bir trendte. Yani momentumda.
Peki biraz daha şehir merkezine geri dönelim. Tekfen. Tekfen arkasından Aksa'ya bakalım. Şöyle endekse yakın olan hisselerden.
Şimdi Tekfen son gelen bilançosu beğenildi performans olarak da şey olarak da.
Peki.
Ne oldu? Burada bilanço sonrasındaki çok hızlı bir hareketle 27.70'in üzerinde hızlı bir hareket yaptı. Burada kalamadı. Tekrardan aşağı gelip şu anda destek seviyelerini test ediyor. Orası da 27 seviyesine denk geliyor şu andaki elimizdeki rakamlarla.
Hı hı. Alır mısın, satar mısın?
Yo, alınır yani destek seviyelerine gelirse belki biraz arka altına da sarkabilir. Yani burada evet, alınabilir yani.
26,5-27 arasından buradan alabilirim diyorsun. Peki. Aksa'ya bakalım.
Aksa satış baskılı, onu söyleyelim. Yani bu yükseliş hiç şey yapmamış, son hareketleri hiç katılamamış bir hisse. Onun sebebi de sanıyorum son bilançosunda biraz maliyetlerden kaynaklı bir hayal kırıklığı yaratmıştı yatırımcılarına.
Hmm.
Yatırımcılar da bekle göre girmişler anladığım kadarıyla.
O 50 günün falan da altına gelmiş. O iyice.
Altına gelmiş ve burada net bir şekilde yani biraz daha beklersiniz mesajı veriyor.
Hı hı.
Zayıflık var. Teknik olarak zayıflık devam ediyor.
Hatta buraların da altına gelmese iyi olur gibi bir görüntü de var yani. Hani o deyip deyip dönüyor oradan ama.
Yani hani burada nerede evet, satıcıların nerede güçlerinin tükendiğini beklemek lazım. 55-70 destek seviyesi çok parlak bir teknik görüntüsü yok.
Peki. Zoren.
Zoren'de yükseliş trendinde bir değişiklik yok. Devam ediyor.
Peki.
O hareketli ortalamasından uzaklaşmış 2.75'te bulunuyor.
O baksana nereden nereye gelmiş zaten ya.
Oraya doğru yakınlaşabilir belki.
Tamam.
Yani bu seviyeye doğru bir geri çekilme gelebilir.
Peki. Burada bir istek parça mı var? Ne var? Bir şey geldi. İstiyoruz. Falan peki. Herkesin tabii ki şeyini yapmaya çalışacağız, arzularını, isteğini. Oyak Çimento acil bir şekilde istenmiş. Buyurunuz Oyak Çimento'ya da bakalım. Evet, var mı başka sorunuz? Kalktı kalkıyor, bitti bitiyor. Son 3-4 hisse ne istiyorsanız I, E, Y, H, O.
Peki onu da not aldık. Onu da yapacağız.
Yani burada da iki tane çizgiyle yorumlayalım. Bu şu direncini kırdıktan sonra test etmiş, tekrar aynı trendini geri geldikten sonra da oradan güç bulmuş ve oradan sonra da şu anda yükseliş trendini devam ettiriyor.
Bak Nugyo vardı, doğru. Evet.
14.24 gibi bir desteği var.
Peki tamam. Nugyo'ya bakalım. Haklılar. Nugyo'yu sordular. Ve
Nugyo'da teknik olarak yorumlayacak çok fazla bir şey gözükmüyor. Sadece kısa vadeli alsatlar yapılıyormuş gibi bir görüntü var.
ne gözüküyor?
Yani yatayda hareketsiz, çok hacimli olmayan kısa vadeli,
Nurol Gayri, evet. Peki o zaman şöyle sana bir tecrübe sorusu sorayım. Şimdi öbür tarafta bankalarda cirit atılıyor. Özellikle robotların birkaç kurumdan neredeyse işlem hacminin %30-35'ini yaptığını görüyoruz. Haldır haldır bankalar dönüyor falan. İşte sen de Aksigorta'dasın, Selva'dasın, Nugyo'dasın. Buralara yatırım yapmışsın. Böyle imrene imrene bakıyorsun, ekranın sol tarafı sürekli bir yanıp sönen ışıklar. Senin tarafında çıt ya var ya yok falan. Bekliyorsun ki bize de bir şey olsun diye. Nedir buradaki psikoloji? Bizim daha amatör yatırımcıysa burada bekleyen ne yapması lazım? Bu tip şehrin öbür tarafında eğlence sürerken biz bu tarafta bekliyor durumundayız.
yani ne olduğuna, yatırımcının kendinin ne olduğuna karar vermesi lazım. Trader mı, günlük trader mı, ondan sonra işte gün içi trader mı, yatırımcı mı, değer yatırımcısı mı?
Yani Aksigorta almış mesela. Ne diye almış?
Şimdi Aksigortayı alan adam hele yakın bir vadede aldıysa, çok eskiden aldıysa onu bir şey söylemek doğru değil.
Ne diye bekliyor? Ne yapıyor? Evet. Evet. Tamam.
Ama yakın vadede aldıysa buradaki beklentisi şudur. Ben Aksigorta'nın fiyatını olması gerektiğinin çok altında görüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla piyasadaki hareketler benim umurumda değil.
Hı hı.
Ben elimdeki hisse senedinin değerinin çok daha yukarıda olduğunu biliyorum ve günlük fiyatlara bakmıyorum ve yukarı doğru gitmesini bekliyorum.
Evet.
Diğer bankalardaki hareket beni ilgilendirmiyor filan gibi bir şey demesi lazım.
Durmuyor gibi bir olgunlukla demesi lazım.
Evet.
Evet, geldik yayının sonuna. Son bir kez Gesan'a da baktık, hepsine baktık. Şu Sasa'ya da bakalım. Sasa'dan sonra da sizlerden izin isteyelim. Eşleşmeyle beraber bizim de yayının sonu gelmiş oluyor. Sasa'ya ne diyorsun? Sasa fanlar burada sürekli bekliyor, duruyor.
Evet.
Mutluluk içindeler.
Burası mesela şirket büyüdüğü sürece buradaki yatırımcılar buradan ayrılmıyorlar. Buradaki teknik görüntünün anlattığı hikaye de bu.
Hı hı.
Düzeltmeler yapa yapa böyle yükseliş trendinin devamına şahit oluyoruz. Kısa vadede belki biraz sıkıntılı. Aynı heyecan, bankalardaki heyecan burada yok.
Evet.
Ama zaten bankalardaki heyecan diğer sektörlerde de pek yok.
Evet, bankalar ayrıştı. Orada fırıl fırıl bir şeyler oluyor.
Dolayısıyla hani evet.
Yukarı doğru gidiyor. Çok ucuzlar çünkü.
Evet.
Diğer sektörlerde aynı dinamiği beklemeyin. Ama iyisi kötüsünden er ya da geç kasanın içinde ayrılıyor.
Yani burada da şöyle uzun vadeli yatırımcıları olduğu için biraz daha uzun vadeli bakacak olursak
Hı hı.
Yükseliş trendi devam ediyor. Kısa vadede düzeltmeler olsa bile yatırımcıları buradan ayrılmıyorlar diye söyleyebiliriz. Şöyle de bir kanal çizebiliriz.
Evet, günün hatırlatmasını da yapalım. Burcu Pazartesi burada. Burcu'yu hasretle bekleyenler için bu cevabı da verelim. Var mı Metin'cim başka diyeceğin? Ne çiziyorsun orada abicim?
Yani burada uzun vadeli bir kanal çizmeye çalıştım.
Ha. Tamam. Ne oldu?
Yani aşağıda 45 var. Yani burada 45 kırılmadığı sürece yatırımcılar buradan ayrılmasınlar.
45 kırılmadıkça Sasa'yı da bir yere bırakmayın diyoruz. Ve bizi izlediğiniz için teşekkür. Var mı diyeceğim bir şey, ilave edeceğim bir şey?
Yok.
Tamam. O zaman görüşmek üzere.
Herkese bol şans.
Pazartesi tekrar beraber olacağız inşallah.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da Philip Mobil.